Hoş geldiniz. Bilmem işittiniz mi? AKP Kuvayi Milliyeci oldu. An itibarıyla Ayşenur Arslan'ın Kıbrıs'taki Türk Mukavemet Gücü hezeyanına karşı Kuvayi Milliye istismarını yapıyor. Ayşenur Arslan'ın yanlış yaptığını 2 gün önce söyledim. Türk Mukavemet Gücü EOKA katillerine karşı şanlı ve milli bir direniş teşkilatıdır. Ancak bu teşkilat üzerinden Kuvayi Milliye istismarını yapanlara sormak isterim. Yahu siz değil misiniz 2023 hesaplaşma yılımız olacak diyen? Siz değil misiniz Cumhuriyete reklam arası verdik diyen? Siz değil misiniz Atatürk ile İnönü gibi Kuvayi Milliye kahramanlarına iki ayyaş diyen? Siz değil misiniz Kıbrıs kahramanı Rauf Denktaş'a Ergenekoncu ihtiyar diyen? Siz değil misiniz keşke Yunan kazansaydı diyen meczubu omuzuna alıp idol ve önder yapan? Siz değil misiniz Annan planı sürecinde yespe annem deyip Kıbrıs'ı Yunan'a peşkeş çeken? Siz değil misiniz Ayasofya Camii'nde Atatürk'e beddua okuyan Diyanet İşleri Başkanı'nı hala görevde tutan? Sizin bazılarınız değil mi yıllar yılı Büyük Atatürk'e sadece Mustafa Kemal diyen ve Atatürk ismini asla ağzına almayan? Siz değil misiniz Kuvayi Milliyecilere hain ve eşkıya diyen İngiliz ajanı İskilipli Atıf'ı kahraman gibi anıp her yıl mezarına devlet protokolünü gönderen ve bu siz şimdi Ayşenur Arslan bir gaf yaptı diye kuvvacı oldunuz öyle mi? Hadi oradan be! Amacınız Kuvayi Milliye istismarı ile gündem değiştirmek ve pahalılık ile elektrik faturaları feryadını örtmektir. Lakin yemezler. Değerli dostlar, görüyorsunuz, istismar etmedikleri bir Kuvayi Milliye kalmıştı, onu da yaptılar. Ki şaşırmamak lazım çünkü Allah'ı ve dinini siyasete alet eden her şeyi yapabilir ki yapıyorlar. An itibariyle o kadar zordalar ki düşünün, yoldaşları olan Sezen Aksu'nun 5 sene önce söylediği bir şarkıyı bile tartıştırıp yakıcı ülke sorunlarına örtü yapmak istediler.
Gelelim Ayşenur Arslan'a. Özür dilediğine göre iş bitmiş demektir. Ancak şu hususun altını çizmek isterim. Ayşenur 68 kuşağının eylemci Marksistlerinden ve sonrasının neoliberal dönmelerindendir. Bu itibarla onda da soldaki bazı klasik ezberler hala hükümrandır. Atatürkçü milli solu tenzih ederek söyleyeyim, diğer sol defalarca ifade ettim, Atatürk'e ve milli devletine karşı emperyalizm safındadırlar. Öyle olmazsa şovenizm ve siyasal İslam'ın sembolleri olan Dersimli Rıza'yı, Şeyh Said'i, PKK'yı ve Fethullah Gülen'i solculuk ambalajı ile sahiplenmezlerdi. Bu güruh aynı zamanda Türk devletinin de düşmanıdır. Argümanları devlet içindeki çeteler olsa da gerçek hedefleri devletin bizzatihi kendisidir. Hayır hayır AKP'ye karşı filan değildirler ki bunu yaşayarak gördük. Yani birkaç sene öncesine kadar AKP ile beraber yürüyorlardı. Keza AKP'nin kuruluş gününden itibaren onlarla kol kola oldular. Bugünkü AKP karşıtlıkları ise bu partinin an itibariyle yanlarında olmamasından ve devletteki yıkımın bir türlü tamamen sonuçlandırılamamasındandır. Buradan hareketle özellikle altını çiziyorum. Halk TV maalesef bu misyonun Truva atıdır. Güya AKP'ye karşıtlık ambalajı ile muhalif geniş kitleler devlete hasım yapılıp PKK ile FETÖ gibi güruhlara sıcak bakması sağlanmaya çalışılıyor. Evet, Halk TV AKP'ye muhalif örtülü emperyal bir etki organıdır. Öyle olmazsa Şirin Payzın ve benzeri PKK sevicileri kanalın yayın politikasına hakim olmuş olamazlardı. İngiltere'de yaşayan meçhul isim olan Cafer Mahiroğlu'nun bu kanalı satın alması bir projedir. Zira hangi iş adamı her ay zarar eden ve sürekli düşman biriktiren bir yere yatırım yapar? Daha önce aktarmıştım. Cafer Mahiroğlu'nun FETÖ'nün medya baronu olan Akın İpek ile Londra'da beraber oldukları biliniyor ki bir iddiaya göre kanal aslında Cafer Mahiroğlu'nun değil Akın İpek'e aitmiş. Bir şey daha, Cafer Mahiroğlu'nun satın alma sonrasında bu kanalın Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu ile uzak yakın bir ilişkisi de yoktur.
Özetle PKK ile FETÖ'yü asla hedef almayan yayınlarıyla bilinen Halk TV karanlıktır. Yaptığı şey AKP medyası misali toplumu cepheleştirmektir ki bu iktidara yarıyor. Yani Halk TV aslında AKP ile MHP oylarını konsolide etmiş oluyor. Halk TV'yi seyrederek oyun muhalefete diyen pek azdır. Ancak onu seyrederek oyun mecburen AKP-MHP ittifakına diyenler çoktur. Çünkü Halk TV ifade ettim, PKK ile FETÖ bağlamında kitleleri korkutmaktadır. Akit gazetesi bizler için nasıl nefret medyasıysa devlet kavramında hassas olan kitleler için Halk TV aynen öyledir. Evet, Halk TV hiçbir zaman Fox TV olamadı. Keza Tele1'de Merdan Yanardağ'daki milli duruşun zerresi Halk TV'de yoktur. Söyleyin siz Halk TV'de Yılmaz Özdil'leri, Soner Yalçınları, Fatih Altaylıları, Can Ataklıları, Nihat Gençleri, Emre Kongarları, Aslan Bulutları hiç görüyor musunuz? Ki bu isimlerin günümüzün Hasan Tahsinleri olduğu samimi mücadeleleri ile kanıtlı. Değerli seyircilerim, gelelim diğer sıcak gündeme. Tayyip Erdoğan yine camide muhalefete yüklendi ve pahalılık olayının boş yaygara olduğunu söyledi. Tam bu noktada temel mutfak kalemlerindeki yıllık artışı gösteren bir fotoğrafı aktarmak istiyorum ki fiyatlar aynı marketten alınmıştır. Senelik artışlar yüzde olarak şöyledir. Domates %195, havuç %152, mantar %76, armut %41, elma %67, kereviz %79, kabak %100, yumurta %98, inek peyniri %99, tereyağı %83, bahçıvan kaşar %102, pınar süt %81, eker yoğurt %67, yeşil zeytin %115, siyah zeytin %110, tel şehriye %73, tahin ve pekmez %67, Taris sızma zeytinyağı %164, Uno tahıllı ekmek %85, baldo pirinç %22, esmer şeker %25, yayla kuru fasulye %65, kuzu kavurmalık %49, dana bonfile %75, bulaşık deterjanı %60, selin kolonya %202, pil %123, omo sıvı %110, ace %100, Cif %81, Selpak tuvalet kağıdı %234, Solo kağıt havlu %265, sıvı Arap sabunu %97, maden suyu %52. Allah aşkına fiyatlar böyle uçuşa geçtiyse Tayyip Erdoğan buna nasıl boş yaygara diyebiliyor ki elektrik, doğalgaz, benzin ve mazot gibi kalemlerde yapılan astronomik artışlar halkı sokağa dökmüş durumda. Tablo ortadadır. Halktan alıp tefecilere verilmektedir. Resmi veriyi aktarayım. Türkiye 2022 yılında faize tamı tamına 234 milyar lira ödeyecek ki bunu bütçeye de koydular. Bunun manası Tayyip Erdoğan'ın en büyük faizci iktidarın başı olmasıdır. Zira Türk tarihinde böyle başka bir örnek yoktur. Bu paranın büyüklüğünü anlamak için şöyle bir kıyas yapalım. AKP'li Tarım Bakanı geçen gün tarıma 29 milyar lira verileceğini büyük müjde olarak açıklamıştı. Evet, Türk tarımına 29 milyar lira, Londra tefecilerine 240 milyar lira. Pardon, söyleyin hangisi büyük? Bu arada soralım. Faiz haram, nasıl emri bu diyen Tayyip Erdoğan cevap vermeli. Madem öyle, Maliye Hazine Bakanı Nurettin Nebati'yi Londra'daki küresel Siyonist faiz çetesinin ayağına niçin gönderdi? Bir başka şey yine dün açıklandı. Cari açık maalesef yükselmeye devam ediyor. Son bir ay verilen açık 3 milyar 841 milyon dolar oldu ki bu 16 ayın zirvesi demektir. Cevap arıyorum. Hani cari açık sorunu çözülmüştü? Görüyorsunuz her şeyleri algıdan ve yalandan ibarettir. Şimdi de yastık altından 5 ton altın gelecek palavrasını atıyorlar. Aynı şeyi hatırlayın, 2017 ve 2018'de altına endeksli tahvil çıkararak denemişlerdi ve zerre bir sonuç alamamışlardı. Öyleyken başka ümitleri kalmadığı için mecburen aynı şeyi söylüyorlar. Bir diğer kötü haberse Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun %7,5'un üstüne çıkması ki bunun manası Federal Reserve'ün agresif faiz artışları demek olacak.
ABD'de faiz yükselirse kurların tutulması eşyanın tabiatı gereği mümkün değildir. Evet, bir tarafta üç haneli enflasyon, diğer yanda Fed'in faiz artışı dövizi haliyle tekrar uçuşa geçirecektir. Döviz yükselirse de enflasyon çok çok daha artacaktır. Özetle AKP siyaseten ölmüştür ve musalla taşındadır. Cenazesini kaldıracak bir imam aranmaktadır. Noktalamadan ünlü Fransız ajansı AFP'nin bir haberini sunmak istiyorum. Diyor ki Türkler kitleler halinde kimyager oldu. Çünkü artan içki fiyatları onları evlerinde içki üretmeye mecbur etti, mahkum etti. Haber doğru, gerçekten altın fiyatlarıyla yarışan içki fiyatlarından sonra içki içenler içkilerini kendileri üretmeye çalışıyorlar. Bu durum ise malum hem sahte içki ölümleriyle can hem de resmi tüketimin düşmesiyle devlet için para kaybı demek. Ama iktidar zerre tınmıyor. Bu şekilde içkiye olan ideolojik karşıtlığını tatmin etmeye uğraşıyor. Son verirken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.